Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şöyle bir salatü selam getirsek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Direkt yadımıza Hazreti Muhammed Mustafa düşüyor değil mi? Aleyhissalatü vesselam aklımıza geliveriyor. Kardeşler, size önümde bir kutu var. Çok güzel ravza kokusu, misk el amber diyor. Görüyor musunuz? Ravza kokusundan bahsedeceğim. Allah nasip ederse sevgili kardeşlerim, çok harika bir kutu var önümde. Evet, güzel bir ürün inceleyeceğiz bugün. Kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkıyor? Hazır mıyız? Ay, kocaman. Kocaman bir kutu. Bu kadar büyük beklemiyordum ben bu kutunun içinden çıkacak kokuyu. 400 milim seccade ve tekstil kokusu diye üzerinde yazmış kardeşlerim. Kabe-i Muazzama kokuları da oluyor da bu da ravza kokusu. Ravza Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri saadeti. Mübarek yoluna canlar kurban Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın. Evet, ravza kokusu. O Babü Selam'dan içeri doğru girip Resulullah'ı selamlamak için, bak gidenler çok iyi biliyor. Gitmeyenler de hayal etsinler. Babü Selam kapısı var. Giriyorsun, devam ediyorsun. Sol tarafın cennet bahçesi. Efendimizin o mihrabımla evim arası dediği yer solunda ve Hane-i Saadet'in oradan Ravza'ya doğru yürüyorsun. Resulullah'ı selamlayacaksın. Oralar çok kalabalık oluyor böyle. Oraya doğru adım adım giderken böyle heyecan, kalp atışlarınız falan yükseliyor. Anladın mı? Güm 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 nabzını ölçsen var nasıl yüksek çıkar. <laughs> Ya Rabbi ya Resulallah. Yani tansiyon falan çıkıyor insanın. Öyle bir heyecan. Sakin olmalıyım diyorsun. Salatü selam okuyorsun. Es-salatu ve selam aleyke ya Resulallah diyorsun. Ondan sonra derin derin nefes almaya başlıyorsun. Elhamdülillah. Hani sakin kalayım diye ve o nefes alırken buram buram bir koku geliyor ya. İşte o koku, Ravza'nın kokusu. Ravza-i Tahire, Allah'ım yerinde de koklamayı nasip etsin. Ama şimdi size oralara götüremeyiz belki sizi. <laughs> Ama oranın kokuları gelmiş bak. Onlardan göstereyim. Azıcık anlatayım size istedim. Bu ürün incelememizde Ravza kokusunu inceleyelim.
Sizlerle istedim sevgili kardeşlerim. 400 milim bir kutuda hazırlanmış, gayet büyük ve çok var, kocaman bir kutu. Normalde biliyorsun esanslarla meşgul olan insanlar bilir, kokucularda ha böyle küçük ravza kokusu, Kabe kokusu satılır. Küçük küçük şişelerde, ama bu öyle değil. Bu kocaman 400 milim arkadaşlar. 400 milim emniyet kilidi var şurasında, bak tık tık açıyorsun. Bak şu an kilitli. Şu an kilitli, basmıyor. Kilidi açtığımız anda arkadaşlar basıyorsun ve geliyor. Bak. Ay çok güzel ama ya kokusu. Oh. Baksana havaya doğru şey sıkıyorum. Sıktığınız yüzeylerde veya kıyafetine bak, sık kıyafetime. Bak elimle şöyle sileyim. Hiç leke yok, görüyor musun? İz yok. Normalde bazı esanslar yağlı olur, böyle sürdün mü şey yapar. Kıyafetine sür. Mesela şu tarzlar da onlardan. Bunu kıyafetime süreyim, iz bırakır. Bu öyle değil ama. Bu leke ve iz bırakmıyor. O şekilde ayarlanmış ve kokusu çok kalıcı. Sıktığınız bir yerde 2-3 gün kalıcı. Seccadene, takkene, kıyafetine, namaz kılacağın zaman, Kur'an okuyacağın zaman sık. Ya o secdeden insanın var ya kalkası gelmiyor. Böyle bir koku ya. Biliyor musun? Şu an sıktım ya, stüdyomun içini görmelisiniz ya. O kadar sanki bak gözümü kapatayım, derin derin nefes alayım. Sanki Ravza-i Mutahhara'nın önündeyim ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım nasip etsin o mübarek yerlere inşallah. Alkol yok bileşenlerinde, gönül rahatlığıyla kıyafetimize, namaz kıyafetlerimize, seccademize, odamıza, gardırobumuza sıkabiliriz. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Kokusu zaten kardeşler 24 saat kalıcı diyor. Bak güzel böyle sıktığınız zaman kullanmadan önce çalkalayacaksınız. Kumaşlara, kıyafetlere, odalara efendim sıkabiliyorsunuz. Çok güzel emniyet kilidi de var. Bak şu an sıkıyor. Kilidini kapatıyorsun. Basılmıyor. Gördün mü? Çok harika. İnşallah sizler de bulursanız, alırsanız güzel günlerde kullanın. Allah'ım o mübarek Medine'yi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bağrında taşıyan o diyarı dünya gözüyle ziyaret etmeyi, oraların aşkıyla yanan, oranın arzusunda olan bütün kardeşlerime nasip ve müyesser eylesin can kardeşlerim. Allahu Teala yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.